2, 3.
Tamam.
3 oğlan, 2 kız.
Ya! Anam, anam, anam. Abi maçın başında da olmaz ki be ablam ya.
Orada bir oldu, çek dedim sana.
Gitti. Gitti bizim Aşil tendonu. Yedek sunucu ısınsın. Yok ben bu ayakla oynayamayacağım.
Sarar, sarar.
Hı? Var mı koca karı ilacı?
Al gelin pise.
Pise ne pisesi? Piseyle işimiz olmayacak. Hayır! Hayır, katran da. Hayır! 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 Tamam, tamam. Tamam, tamam. Topal, topal. Ben devam ederim. Tamam. Tamam.
Kardeş hepten iyi kuyruk kapan olur.
Karaman'da bir kınaya gelelim dedik ama maalesef Aşil tendonunu sakatladık. Önümüzdeki 3 ay derbi maçlar da dahil ben sahalarda olamayacağım. Üzgünüz. Niye 3 kere vuruyorlar?
Niye üç kere vuruyorlar? Bereketli şey olsun diye. Olsun diye. He, oğlu kızı çok olsun diye üç kere vuruyorlar.
Yani yastıkla vurulunca öyle mi olacak?
He, üç kız üç oğlan. Öyle geleneğimiz göreneğimiz öyle.
Sizin kaç kız kaç oğlan?
Bir kız üç oğlan.
Öyle mi vurdular yastığı? Bir kız üç oğlan diye mi?
Öyle vurdular.
Ciddi ciddi.
Ciddi ciddi öyle vurdular.
Yastıkla vurulunca ne oluyorsa oluyor mu?
<laughs> Olmasa da öyle diyor.
Al annem yastığı. Al al. Kafama kafama. Bol rating diye.
Ah kadınım, Şam şime şime, ah kadınım, şam şime şime, ben yandım yine.
Allah! İstemiyorum rating meyting, bu ne ya? Beynim kızla oğlanla değil canım yani bir izlenelim. Ah! İzlenmesin daha iyi. Ne? Ne sen vurdurttun değil mi? Ya şu kınaya başlasak ben hani sakatlanmadan hani yani daha. Geliyor mu kızımız?
Getirin.
Hadi.
Çaktılar ocak taşını, vurdular dağın aşını, vurdular dağın aşını, yudular kızın başını, kız kız anam kına kutlu olsun. Söyle de bal dilin tatlı olsun. Yunak yoluma Akçadaşta gölgelendim kabaşlar. Pınar başı ben olayım.
Evet, bu kına esasında 3 gün 3 gece sürüyor. Biz ikinci gününe denk geldik. Bugünlük bu kadar. Yarın türkünün geri kalan kısmını ki aşağı yukarı 280 kuple. Yarın işte sabaha karşı sabah ezanına doğru bu türkü bitecek. 3 gün 3 gece süren kına bitmiş olacak. Bugünlük bu kadar. İkinci günde bu kadar söyleniyor. Sonra görüşeceğiz.
Gak gak kubarak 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 ötkeklik aman. Aman keklik yaman keklik çilkeklik
Yalnız sizin adetin, yani tabii adette bu ciddiyetiniz beni bitiriyor. Ya kına iyi kötü bir hoş bir cemiyettir değil mi? Hani böyle mutluluk verir falan. Bu ne ciddiyet böyle?
Ya kız çıkarıyoruz ya.
Hayır, sura nasıl yaz? Nasıl yaz?
Kız geliyor ya.
Gitsin turşusunu mu kuracaksın?
Kurarız belki.
Ne, evde mi kalacak kız?
E canım 20 senelik emeğimiz geliyor işte haliyle bir hazine olacak, hiç hazine olacak.
Hoş geldiniz. İyisiniz inşallah.
İyiyiz.
Allah iyilik versin. Haliniz keyfiniz yerinde inşallah.
Evet, yerinde.
Biz azıcık yoruluyoruz işte öyle. Çekim mekim bir yere kadar.
Doğrudur.
Yorulunca da artık yatacak. Anne kucağı arıyoruz. Be yani artık ufak ufak. Okul mokul.
Okuyorum evet.
Nerede efendim?
Anadolu Üniversitesi'nde son sınıf öğrencisiyim.
Açık Öğretim Fakültesinde mi?
Açık öğretimde evet. A sınıfı bölümünde okuyorum.
Bitince ne olacak inşallah?
Okul öncesi eğitim öğretmeni. Ya, evet.
Olacak mısınız? Peki nişanlınız beyefendi ben karımı çalıştırmam derse?
Yok demez.
Konuşmuşsunuzdur gerçi, artık yumurta kapıya gelmiş yani. Görücü usulü mü oldu? Yoksa
Onun gibi bir şey arkadaşlar tanıştırdılar. Öyle nasipmiş oldu.
eskiden aile büyükleri öyle araya girerdi. Amcalar, halalar, teyzeler vesaire. Sizi kim tanıştırdı beyle?
Benim kendim tanıştım.
Tabii canım, sana yakışır mı öyle el alem tanıştıracak?
Tabii canım filan canım buldu.
Gidip bizzat bulmuşumdur sen.
Benim sesim, ses tonum filan inceleyecek
Benim teyzem... Çenem mi düşsün?
Süzecen diyorum yok asla.
Benim teyzem vardı.
Evet.
Öldüyse Allah rahmet eylesin Bulgaristan'da.
Evet.
Seyyare teyzemin büyüğüydü.
Kokun oralı mı yok sen? Yok ya.
Ciddi söylüyorum.
Yok, Türk'ten, <laughs> Türk'tensin sen.
Efendim?
Türkiye, bizim memlekettensin sen. Akşehirli değil miydi bu?
Akşehir kök.
Biz de Karamanlıyız aynı.
Tamam. Oradan işte Bulgaristan olmuş sonra ya Rusçuk sancağına gitmişiz biz.
Yok yok, biz oralara vermiş seni. Türkiye'mişsin, Türkiye'li misin?
Ama ben orada büyüdüm.
Nerede büyürsen böyle vermeyiz biz seni dışarıya.
Yok zaten isteyen isteyen yok.
Yok mu?
Yok yok.
İyi o zaman.
Beni aslında ne İngiltereler ne Amerikalılar istedi de.
Öyle.
Tabii tabii gitmem ben dedim.
İyi etmişsin. Aferin sana.
Çok teşekkür ettim.
Çok teşekkür ettik bize sana.
Yani görücü usulü olmadı. Bizzat siz kendi...
Tabii niye? Memleketimizi vereceğiz, memleketimizi filan yere.
Hayır hayır beyin ne diyorum, tanışma hikayeni diyorum.
Ama oraları karıştırma şurayı be.
Kaçırdı mı yoksa sizi?
Yok kaçıramaz.
Kaçıramaz.
Şimdi tekstil fabrikasında çalışırdım. Hocam İstanbul'daydı. Onun oğlan kardeşi vardı. Onun vesilesiyle oldu. Kardeşiyle beraber çalıştım.
Kayınbirader sizi abisine tavsiye etmiş.
Evet. Evet, küçüğüne, bir küçüğüne.
Abisi kardeşine tavsiye etmiş.
Evet, evet, evet.
Bizim iş yerinde bir kız var.
Evet.
Onu al demiş.
Evet.
Çok mu çalışkan görmüş sizi?
Vallahi nasıl gördüm bilmem.
Gözleri mi güzel demiş.
Gözümü güzel dedik. Ahlakımı güzel dedi. Orayı bilmem kendi aralarında konuşmuşlar.
Sonra adam geldi.
Sonra adam geldi. Resmini gönderdi. Keşke adam gelse. Resmine kandım. İstanbul hanım olacaktım. İşten çıkıp İstanbul'da çanta mantu.
Ha, İstanbul'a alacağım sizi seni dedi.
İstanbul hanım olacaktım. Tabii evimiz vardı Pendik'te.
Buraya gelmişsiniz tekrar Karaman'a.
Daha keşke burası köyde.
Sen İstanbul'da büyük şehirde yaşayacağım diye evlen.
Köyde 4 sene.
Karaman'ın köyüne gel.
Evet. 4 sene köyde oturdum. 30 senedir de Karaman'dayım.
İstanbul hayali.
Battı suya düştü.
İstanbul'a gitme sevdasına evlendiniz siz yani.
Evet canım.
Adamı beğenmediniz mi?
Beğendik canım da.
Resimden. Peki gerçek kendisi gelince resimden çok mu farklıydı?
Yok hemen hemen aynıydı.
Canım resminden gördünüz yani, kandırmamışlar sonuçta sizi.
Eskiden Şoray Bey büyük sözü tutulurdu. Onlar ne derse olurdu, onlar verince de ben de tamam dedim. Benim içimden geçen, kafamdan geçen canlandırdım da İstanbul hanımı olacaktım.
Ne oldu? Köy hanımı oldunuz gene.
Evet canım. İyi bir inek sağıcı oldum sözüne bak. İyi bir koyun sağıcı oldum. Halı dokuyucu oldum.
Boya numarası acaba?
Boyası sen gibi sarı.
Hayır, hayır, sizin
Anlamadım ben orayı.
saçınızın boya numarası nedir?
Numara filan bilmem ben öyle alır gelirim marketten çalarım rastgele.
Kömür karası rengi.
He, kömür, gazel, ceviz ne sayarsam.
Adam şey demiyor mu? Hanım bir sarı yap, bir kızıl yap.
Onun kendi sarısaydı bir de beni sarı istemez.
Adam sarı.
Evet, sarı kafa denir.
Öyle mi diyorlar sizin adama?
Evet, evet.
Sarı kafa.
Sarı kafanın uşağı, sarı kafa.
Hala seviyorsunuz mu adamı?
Az çok işte idare eder.
Azalıyor mu bu zamanla?
Haliyle.
Azalıyor yani.
Çocuklara dağılıyor sevgi, paylaş.
Ha yaşa be abla. Çünkü genelde hep şey derler. Olur mu hiç gibi? Olur mu canım aynı şey?
Tabii canım, harbi olacaksın ya.
Tabii ya, bahis mevzu olabilir mi öyle bir şey?
Öyle rastgele severdim de, aşığıydım da. Çocuklara dağılıyor, paylaşılıyor sevgi.
Adam olsan olur, olmasan olur yani.
Hah, tam benim kafana attın.
Ben senin kafada olamam çünkü ben şey demem lazım. Hanım olsa ne olur, olmasa ne olur demem lazım ki onu diyecek kadar enayi değil. Ne iş yapıyor nişanlınız?
Mühendis kendisi.
Mühendis beyle evlen, öğretmen hanımın izdivacı olacak. Mühendis bey mi bunu takdim etti acaba?
Hı hı.
Bunun mali değerini biliyor musunuz aşağı yukarı?
Yok, bilmiyorum, sormadım.
Kalın bir iki eski parayla 2 milyarı var mıdır anne?
Vardır, vardır.
3
Üç yoktur da iki, iki buçuk vardır.
2-2,5 arası vardır. İyi canım, adam bir de pratik yapmış yani. Mühendis kafası sonuçta. Hani şeyi dağıtmamış, hani böyle 4-5 tane yapmamış. Tek parçadan bitirmiş işi.
Ha, bütün olsun, görüntüsü daha güzel olsun.
Sizin adam da hiç
Hep oğlanlara verdik işte. Sattı vardı da sattı. Kayınbabam çok altın etti bana.
itti ama onları sonra çocuklar mı aldı?
Kocam aldı, çocuklar aldı, hep kocam.
Kocanız niye alıyor?
Arsa alacağız dedi, ev yaptıracağız dedi, hep kandırdı. Ne arsa var ne ev var. Altın gitti.
Olan o ne oldu yani?
Aman altınlar da sen ben İstanbul'a bir götür dedi.
Peki İstanbul'a hiç gitmediniz mi siz?
Gittik canım.
Gezmeye ama.
He.
He, Sultanahmet'i görüp geldin sen.
Gördüm, evi de gördüm canım, evi de gördüm.
Hangi evi?
İşte Pendik'te bir kel kötü gece konduğu bir şey vardı. Ablası aldı elimizde. Pendik'te ne güzel, denize yakın, yolun üstü.
Nasıl kaptırdınız?
İşte benim adam, bu da benim kardeş yokluğunun olsun diye verdi.
Adam hibe etti.
He, kardeşine ayıp ayıp.
Sen ablana ya da kardeşine ev hediye edeceksin. Eşin affedersin plastik saatle dolaşacak.
O da yok, o da şu kız alıverdi.
O da mı emanet?
Onda o kız alıverdi sizin evde.
Olmuyor ama neydi ismi beyefendinin?
Ahmet.
Sarı Kafa abi.
Aha.
Olmuyor ama Sarı Kafa abicim ya. Sen ailenin bütün geri kalanlarına malı mülkü dağıt. Gözünün nuru fotoğrafla kandırdığın ablam emanet saatle de oldu mu şimdi Sarı Kafa abicim benim ya?
He kuzum. Hiç oraya ben içim doluydu, sana iyi bir ettim işte. Hep kardeşlerine verdi, bize yok.
Adam hem cinsim ya o bakımdan yani. İkimiz de sarı kafayız ya.
Evet.
Yani az adalet. Of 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 of. Ne olur gülmeyin. Benim kornea yırtık, fazla ışık alınca böyle göz hafif kamaşıyor. Orijinal mi efendim? Yoksa porselen mi?
Ne? Ay bunu sormasan <laughs> yani. Nasıl görünüyorum?
Böyle bir gülümserseniz. Ah!
<laughs> Evet.
Ben aradan çekilin dur.
İyiydik be.
Biraz.
İyi, peki buyurun. Buyurun canım, illa çekilecekseniz.
Yok canım da
Evet, oturun.
Çekinmesin, çekinmesin.
siz yakın durun diyeyim.
Tamam.
Şöyle oluyor.
Efendim buyurun.
Porselen mi gerçek mi diye sorduğumuzda eğer şöyle bir şey oluyorsa <laughs> gerçek. Ama sanatçı kahkahası atılıyorsa az önce attığınız gibi <laughs> hafif bir güzide kasacı durumları olduğunda biz anlıyoruz ki o porselen. Porselen.
Yorumu size bırakayım.
Siz gelin hanımefendinin
Yakınıyım. Amca kızı.
amca kızı. 25'ine kadar çok isteyen olmuştur kızımızı.
Çok kapıları aşındırdılar da vermedik.
Ama bir kilidini taksaydınız, biz lambırt diye girdik hani kapıyı açtırırken.
Sizi sevdiğimizden açtı.
Yani.
Onların armudun sapı üzümün çöpü mü oluyordu? Neyi etkiledi efendim sizi de geri yani kalan 900 kişiye ı dediniz de bu arkadaşa hı dediniz. Nesi etkiledi?
Yani dürüst olduğuna inandım, bilmiyorum.
Sizin bence muhabbet uymuş. Arkadaş biraz geveze benim anladığım kadarıyla. Siz de baya dinlemeyi sevdiğiniz için tencere kapak olmuş.
Evet, aynen öyle.
Daha öncekiler de suskun olunca karşılıklı susuşmuş.
Susuştuk.
Öyle öyle ha susuşmuşsunuz bugüne kadar. Hani o konuşkan birini bulunca pek bir hoşunuza gitmiş diye düşünüyorum yani, bilmiyorum. Sizin adam sarı kafa susangillerden mi?
Hayır hayır asla çok konuştu.
O evde yaşayan çoluk çocuğa Allah yardım etsin.
Kimse kalmadı şorayla. En küçüğü 25 yaşında.
Onda o da yakında.
Gitti, hepsi gitti, yok.
Sizin şeyinize dayanamadılar. Anne baba bir yandan konuş konuş konuş. Allah muhabbetinizi arttırsın, ne diyeyim yani.
Sağ olun.
Anneniz hangi hanımefendi? Anneniz hanımefendi? Merhaba teyze.
Merhaba.
İyisiniz inşallah.
İyiyiz Allah'a çok şükür.
Allah iyilik versin. Kaç numara hanımefendi?
5.
5.
5 numara.
Sonuncu mu?
Yok da ondan üç daha var ondan başka.
3 daha ufağı var.
Var, iki oğlan kardeşi var.
Onlar bekar.
Ondan küçük. Bekar.
Daha önce gelin çıktı evden.
4 tane de çıkardım gelin, kız çıkardım.
Bu 5. olacak.
Bu 5. olacak Allah'a ısmarladık.
Dolayısıyla biraz alıştık.
Alıştık ne uğrayalım.
İlkine mi çok ağladınız?
Hepsini de ağlarım ben kuzum. Pek ağlarım.
Canım 5. artık yani. <laughs> 5. de ağlamayın canım.
Ağlanır.
Neye üzülüyorsunuz? Yani kalacak hali yok ya.
Ne bileyim. Ne bileyim büyüt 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 ele ver ver ondan geri bana gelecek diye bekle otur. Bir adamın 20 sene kahrolur bir çocuk. Yetiştirin ondan geri kapıdan bir gelecek mi ki? Gelmeyecek mi ki? Salmadılar mı ki? Aç mı ki? Tok mu ki?
Yani koskoca mühendis salacak herhalde yani.
İşte söz buna değil hepsini. Hepsi bir olmaz ki.
Yani gelinini annesine göndermeyenler mi var?
Var, çok var.
Niye göndermiyorlar?
Çok. İşte ana babasına gıcık eder, anasına gıcık eder, salmayı verir.
Size mi gıcık ediyor yani?
Yok bana hiç gıcık eden olmadı kuzum. <laughs> Bana hiç gıcık eden olmadı. Gidenleri duyuyor.
O bir kere kendini bilsin, kendini kendini.
Gıcık edecekmiş bir de. Neyine gıcık ediyormuş?
Eder.
Dünürünüz kim?
<laughs>
Dünür.
İşte dün.
Ha anne affedersin. Benimki doğal refleks. Kendine gel hanım diye. İyisiniz inşallah.
İyiyiz Allah'a şükür.
Mühendisin annesi.
Evet.
Oğlanı büyüt, mühendis et.
Büyüttüm. Evet.
Gözünün bebeği olsun.
Olsun.
Gitsin elin kızını alsın.
O gelinim de gözümün bebeği olur benim. Neye?
Benim çocuk.
Gönderir gibi geliyor.
Gönderirdir, Allah razı olsun, gönderirdir.
Size gönderir gibi öyle görünüyor inşallah.
Güvenirim buna can.
Kaç çocuk efendim sizin?
4.
4. Mühendis bey kaç numara?
3. numara.
İlk ikisi evlendi mi? Siz gelin verdiniz mi?
Evlendi.
Yani
Gelin verdik. İki kızım gelin. Biri nişanlılı.
gelin oldu. Dolayısıyla siz hanımefendinin yani dünürünüzün ne hissettiğini biliyorsunuz.
Bir oğlan, evet.
İlk defa mı gelin geliyor eve?
İlk defa gelin geliyor. Gelinim oğlumdan kıymetli benim.
Daha dur annem, dün bir bugün oho.
Yo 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 yo. Görmesem beğenmesem oğluma evet dedirtmezdim.
Vay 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 vay.
Vay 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 vay. Gelinimi önce sevmem lazım ki oğluma evet dedirtmek için.
Yani daha önce sizin oğlanın bulduğu, kusura bakma.
Çok çok. Çok kız buldu da tek bu olacak dedim ben.
Sizin mühendis biraz ana sözü dinliyor.
Yok yok.
Konuşuyoruz biz öyle ya. Diyorum Lincoln iyi, iyi diyorum yani.
Tamam. Gelinin önüne düşme. Gelinin önüne düşme.
Biraz.
Yarın ikisi de beni dinleyecek.
Hı?
Yarın ikisi de beni dinleyecek.
Siz bakmayın bu kıyafetlere. Öyle benim yurdumun ah ah gelenek görenek bin... Artık çağdaş hanımlar eski hanımlar gibi değiller. Gerek işi biliyorlar gerekse de eller maşalı, diller de hafiften King Cobra misali diye diller biraz çatallaşmış. Eski gelinler artık yok. İkisi de sizi dinleyecek. Oğlana sözünüzü dinletirsiniz, onu anlarım, aklım keser. Kanuni'yi parmağında oynatmış Hürrem Sultan, koca Cihan Padişah'ını. Onu anlarız da kayınvalideye sen nasıl lafını dinleteceksin onu anlamadım ben.
Yapmıştır, biz de onu. Yapacağız bir şekilde, ikisinin gönlünde yapacağız.
Diğer gelin adaylarından zaten farkınızı bir soracağım ben sizin. Daha önce mühendis bey pek çok hanımı demiş anne alalım, annesi veto etmiş.
Hı hı.
Siz bu vizeyi nasıl aldınız?
Valla bilmiyorum yani, o istedi, ben istedim, oldu.
Herhalde sessiz göründünüz. Kayınvalidenizin de o atasözünden haberi yok. Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu ya da yavaş atın tekmesi pek olur gibi atasözlerinden kayınvalide başına geleceklerden habersiz gelininin kınasında mutlu mesut çakır gözleriyle gülümsüyordu.
<laughs> Sonra çıkar oyunu.
3-4 ay sonrasını göremiyordu çünkü gelinini pek beğenmişti ama gelin hin hin planlar içerisindeydi.
Sessiz sedasız o şirin kahkahalarının altında kayınvalideyi öttürmenin, mühendis beyi parmağına alıp dolamanın planlarını yapmıştı. Zavallı kayınvalide gelin elini açmayacak diye külliyatlı miktarda bir şeylerle gelmişti ama gelinin gözü daha yükseklerdeydi. Bizim sarı kafanın <laughs> hanımına hiç mi hiç benzemiyordu. Gökten üç elma düşmüş. Oh! <laughs> Yakalım mı kınanızı? Yakalım.
Yaktılar ocak taşını, vurdular düğün aşını, vurdular düğün aşını.
Ah elime mor kınalar yaktılar. Kırmızı gül sende kaldı.
Evet. Siz ağladınız mı az önce? Türkü sırasında ağladınız mı?
Ya biraz.
Biraz ağladınız, gözünüzü de sildiniz. Ben sizi yani hanımları, genç kızları anlamıyorum. Madem zırıl zırıl ağlayacaksınız, madem ananıza sarılıp hı hı diye ağlayacaksınız, tanışabilir miyiz diyenlere niye cep telefonlarınızı veriyorsunuz? Bu adamlarla siz gidip parkta kuşlara yem mi atacaksınız, öyle mi zannediyorsunuz? Telefonla kalır mı zannediyorsunuz? Tabii ki bu elin oğlu sizi isteyecek. Anneniz babanız da bir yerde verecek. Ondan sonra kalkıp evleneceksiniz. Bilmiyor musunuz bunun böyle olacağını?
Ya tabii ki biliyoruz.
Çarşıda saat 3.30'da buluşalım derken bunun evliliğe gidebileceğini bilmiyor musunuz?
Tabii ki biliyoruz. Neden bilmeyelim?
Evlendiğiniz zaman ananızın evinde oturmayacağınızı bilmiyor musunuz?
Biliyoruz.
He?
Neden bilmeyelim?
El ele dolaşırken kimse görmesin diye fingir fingir arka sokaklarda dolaşırken iyiydi. Değil mi? İyiydi.
İyi de evet.
Hı?
Allah'ın kanunu ne yapalım?
Allah'ın kanunu mudur pastanelerde adamları dünyaca tomarla hesap ödetmek?
Yok canım, o değil Allah'ın kanunu olmak. Evlenmek işte telli duvaklı. Herkes
Madem Allah'ın kanunu, madem bunun başınıza geleceğinizi biliyorsunuz, kına gecelerinde niye hüngür hüngür ağlıyorsunuz?
Yani önceki yıllara göre daha farklı olacak. Daha farklı bir ev olacak. Oraya uyum sağlamak çok farklı olacak.
Bilmiyor muydun bunun böyle olacağını?
Tabii ki biliyoruz. Herkes biliyor.
Ne insanlar var.
Ama işte
Pendik'te denize nazır evde oturacağım diye evlenen ablalar biliyorum ben.
yok, Oturmayı istemiyor.
İnek sağmışlar 30 sene boyunca. Ne anlatıyorsun sen? Gitmiş 250 milyarlık eski parayla görümcesine ev kaptırmışlar. Neler geliyor insanın başına?
Ya olabilir, gelebilir.
Ben bir de bunu anlamıyorum. Ağlıyorsunuz ağlıyorsunuz. Kapıdan çıkar çıkmaz şey. Ha ha.
Hem ağlar hem gider.
Dünyanın en mutlu insanı. Hele kaynanaların evine gidiyorlar var ya. Hani buradan az önce sanki kendini paralayanlar onlar değil.
Değil.
Uça uça gidiyorlar.
Ama şoray Bey hem ağlar hem gideriz ya.
Anne beni evlendir de yeter oldu bekarlık yeter oldu be. Oyna da gel lir, lirlom sallan da gel lir.
Siz de kınanızda sille oyununu oynanmasını istiyorsanız bir telefon kadar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.